Değerli kardeşlerim, herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Bugün bekçilik için başvuru yapan ve ön sağlık aşamasından olumlu bir şekilde geçmiş olacak, geçmiş olan kardeşlerim için Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yakın bir zamanda yapacak olan yazılı sınavından kazanma taktiklerini sizlerle birlikte bugün detaylı bir şekilde paylaşacağım kardeşlerim. Anlattıklarımı gerçekten harfiyen yerine getirirseniz başarma oranınız yüzde doksan oranında yüksektir kardeşlerim. Burada her kardeşimiz bizi dinliyorsa eminim ki bizlere gerçekten değer verip ve bizlerin insanlar için, milletimiz için yararlı bir içerik çektiğimiz için bugün herkes bizlere burada değer veriyor. Arkadaşlar şimdi sizlere bekçilik yazılı sınavında kazanma taktiklerini ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Bekçi sınavında sistem bu sene değişti kardeşlerim. Bildiğimiz kadarıyla artık dört yanlış bir doğruyu götürecek ee, ve taban puanla uygulaması getirildi. Taban puanlık uygulaması getirildi maalesef kardeşlerim. Bekçi olmak isteyen bir aday önce yüz soruda elli net yapacak. elli puan alması gerekiyor. Ardından ilinde alım sayısının on katından sıralamaya girecek bu kardeşimiz ve yeni, yani sınavı kazanmak artık gerçekten zorlaştı kardeşlerim. Kat kat zorlaştı diyebiliriz buna. Peki sınavı geçmek için yapılması gerekenler nelerdir? Bu soruyu birçok kardeşlerimiz bizlere yakından sormuşlar. Öncelikle sağlam bir setle başlamak şart kardeşlerim. Elinizde kitap olmadan bu sınavı geçmeniz çok zor kardeşlerim. İmkansız diyebilirim. <clears throat> Planlı, programlı çalışmak, konu tekrar yapıp soru çözmek çok önemli. Matematiği kötü olan kardeşlerimiz e, sınavda sınava daha sıkı hazırlansın. Özellikle ayrıca kardeşlerim sınavda bilmediğiniz soru varsa kesinlikle boş bırakın. Şimdi kardeşlerim biz burada demin ne dedik mesela? Ee, şöyle anlatalım size. Elinizde kitap olmadan bu sınavı geçemezsiniz, kazanamazsınız. Biz bu sözcüğü neden kullandık kardeşlerim? Şimdi herkes diyor ki ya kardeşim ben geçmiş sınav sorularına çalışırım. Çalıştığım zaman da kazanırım. Arkadaşlar şimdi her kardeşimizin temeli yoktur. Temeli olmayan bir kardeşimiz geçmiş çıkan soruları sabaha kadar çözse bile hiçbir şey anlamaz. Örnek veriyorum. Bir kitapta mecaz anlam, terim anlam, e, deyim anlam, eş zamanlı, karşıt zıt anlam, eş sesli, eş sesli, somut anlam, soyut anlam, cümlede anlam, olumlu cümle, olumsuz cümle, özne, fiil, e, betimleyici, tanımlama, benzetme, örneklendirme, karşılaştırma, nesne, öznel anlatım. <coughs> Bunları bilmeyen bir kardeşimiz sabaha kadar çıkmış soruları çözse bile başarma oranı yüzde bir milyonda bir arkadaşlar. Biz burada gerçekten sizlerin başarması için elimizden geleni yapıyoruz kardeşlerim. Şimdi elimde kardeşlerim iki farklı kitap var. İki farklı kitap var. Bu kitapların gerçekten fiyatı şu zamanda şu Ekonomik zamanın kriz, kriz zamanında bu kitabın değeri yüz kırk lira. Şimdi kardeşlerim, isteyen kardeşlerimiz bu kitabı alabilir. Yorum kısmına sabitleyeceğim ben bu kitabın sipariş linkini. İsteyen kardeşlerimiz alabilir. Konu anlatımıyla, soru bankasıyla ikili set halinde çalışma e, kitabı sizler için basıldı, yazıldı. Geçmiş sınav dönemlerinde çıkmış olan sorularla alakalı açıklayıcı, açıklayıcı konu anlatımlı bu kitap gerçekten benim gözümde muazzam bir içerik arkadaşlar. Almak isteyen kardeşlerimiz yorum kısmına sipariş linkini koyuyorum kardeşlerim, alabilirsiniz. Abicim ben bu kitaptan almak istiyorum diyen kardeşlerimiz de varsa bu kitabın da sipariş linkini koyacağım. Bu kitabımız da aynı bu kitap gibi hem konu anlatımıyla hem soru bankasıyla mükemmel içerikle konu anlatımıyla arkadaşlar, e, bastıra bastıra söylüyorum. Yani sizlerin anlayabileceğiniz e, ve algı kapasitenizin e, gerçekten bu kitaplarda yüksek olduğuna inanıyoruz kardeşlerim. Bu iki kitabın değeri yüz kırk lira. İsteyen bu kitabı alsın, isteyen bu kitabı alsın. Yorum kısmına iki kitabın da sipariş linkini koyacağım kardeşlerim. Almak isteyen kardeşlerimiz gönül rahatlığıyla alabilir. Alan kardeşlerimize hayırlı olsun. Birkaç gün içerisinde kargo verilip hafta içi evinize kapıda ödeme haliyle alabilirsiniz kardeşlerim. Kapıda ödeme haliyle alabilirsiniz. Yani bu kitap muazzam arkadaşlar. Ben almanızı tavsiye ediyorum. Sizler de alabilirsiniz. Herkes için hayırlısı olsun kardeşlerim. Bu kitabın içinde bir kardeşimizin, yüz kardeşimizin, bin kardeşimizin hayali yatıyor. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.